Bu topuk seslerim. Bir an Sanem Hanım'ın da buraya geldiğini sandım.
Keşke bir denese.
Ya Cansu ya. Bu saat kaç?
Ya kusura bakma ya. Ama bugün olacaklardan sonra değil topuklarımın üstünde ellerimin üstünde yürümeye bile razıyım.
Büyük buluşma saat kaçta?
Bir saat sonra.
Ya Cansu sakin ol. Ya bunu kaç kez konuştuk?
Ya biliyorum ama...
Night'ın kapanacağından korkuyorsun. Ya Cansu itiraf et. Ya bu riski sen göze aldın. Ya otelin kapanmaması için yapabileceğin en hızlı şeyi yaptın. Ya bunu ona anlatabilirsin. Ya anlamazsa yapacak bir şey yok.
Ya oteli kurtardım ama Emir'i kaybedebilirim işte. Ya biliyorum çok saçma. Ama biliyorsun. Ya onunla aynı havayı solumak, yani ucundan kıyısından da olsa aynı ortamda bulunmak iyi geliyor bana. Neyse, hazırlan da çıkalım.
Peki. Ben bu rakamlara bakınca zor durumda kalmış ve kendini bırakmış bir turistik bir işletme ve adının önüne geçen bir gece kulübü görüyorum. Bizim hedefimiz bu değil.
Ama hedefin için Night en önemli basamağın.
Benim Night'a baktığımda gördüğüm doğru strateji. PR departmanı köpürtmüş. E tabii gözde havalı bir mekan sahibi. Şişirilmiş popüler bir balon.
Bu söylediklerine inanıyorsan bursundan şüphe edeceğim.
Yo, beni yanlış anladın. Ben Night başarısız bir proje demiyorum. Sadece beklentilerimiz farklı. Biz otelde büyük bir sıçrama peşindeyiz. Night bunu tek başına yapabilseydi bizim burada olmamıza gerek kalmazdı.
Ama Night bize prestij katıyor Feriha.
Bizim kendi prestijimizi yaratmaya ihtiyacımız var.
Uzatmaya gerek yok. Ben bu toplantının amacını öğrenmek istiyorum.
Otelin bir gece kulübüyle anılmasını istemiyoruz. Kendimize güveniyoruz. Eğer bu oteli gerçekten bir marka haline getireceksek başka markaya ihtiyacımız yok. Night'ın otelden çıkmasını istiyoruz.
Night'ın otelden çıkmasını istiyorsunuz.
Emir, benim bundan haberim yoktu. Gerçekten. Feriha, bunu bana nasıl söylemezsin ya? Bana sormadan nasıl böyle bir karar alırsın?
İki ayrı marka. Aynı çatı altında olmaz Cansu.
Yok. Yani Night'ın kapanması söz konusu bile olamaz.
Yo, olabilir. Sözleşmelerini inceledik. Bugün itibariyle yenilenmesi gerekiyor.
Ya burası benim otelim. Benden habersiz nasıl böyle bir karar alıp uygulayabileceğinizi düşünebilirsiniz?
Burası bizim otelimiz Cansu. Biz iki kişiyiz, unuttun galiba. İkimizin hissesinin toplamı seninkinden fazla. Gerisini avukatına danışabilirsin.
Bana resmen kazık attın Feriha. Emir ben...
Night gidiyor. 10 gün yeter.
Emir hayır.
Umarım aldığın karar otele de Night'a da zarar vermez.
Night'ın hiçbir şeyden zarar görmeyeceğini biliyorum. Orada partiler hep devam eder.
Bu kadın intikam almaya gelmiş. Buraya sadece bunun için gelmiş.
Feriha sen gerçekten çok değişmişsin. Gerçekten.
Biraz sakinleş, daha sonra konuşalım.
İyi misin? Bak Feriha. O duygusuz bencil kadını oynamak için kendini haddinden fazla sıkıyorsun.
Bu sefer hissettiğim hiçbir şey bozamayacak. Hiçbir şey.
Melek yüzü şeytan geyiğini eski Türk filmlerine özgü sanırdım. Eski karım bana Yeşilçam filmlerini hatırlatıyor. Ama ben sana hep söylüyordum. Bu oteli önemsemenin tek sebebi babandı yani. Baban olmasaydı eğer belki hiç buraya gelmeyecektik bile.
Mehmet bu gece izinlisin.
Nasıl yani ya? Zaten bir tek ben varım.
Yok kimse durmayacak zaten, bu gece mekan kapalı. Hayırdır?
Kardeşine sor istersen. Night'ta son gecemiz yani.
Otelde son gecemiz Ece.
Haklısın. Buradan kurtulduğumuza seviniyorum ama. Sadece kurtulma şeklimiz hoşuma gitmedi.
Nasıl bu kadar sakin kalabiliyorsun? İhsan Bey gece gündüz çalıştığın için adı hep İhsan sonra anılan Knight'ı tek başına bir marka olarak yarattığın için her şeyi sana devretti. Sen o markayla koskoca eğlence imparatorluğunu devirdin. Şimdi de eski karın gelmiş bizi yerimizden etmeye çalışıyor. Kaybetmek bu. Nasıl bu kadar sakin olabiliyorsun?
Belki de kaybetmeye kazanmaktan daha çok alışığımdır.
Night kapandı ama Emir Beyler içeride, doğru mu anlıyorum?
Evet Feriha Hanım.
Peki, teşekkürler.
Bugün yeterince yorulmadık mı Feriha?
Gün daha bitmedi Levent. EMİR'İN yaptığı seçimin son adımındayız. Bir saniyesini bile kaçırmak istemiyorum. Ben içeri giriyorum.
Sen hemen önümden çekilir misin?
Sen bana ne yaptığını bilmiyorsun. Beni ne hale getirdiğini bilmiyorsun.
Ne yapmışım ben sana ya? Senin istemediğin hiçbir şey yapmadım ben sana. Ne yaptım ben sana?
Levent, şu anda her şeyini kaybetmiş bir kadına bakıyorsun. Hepsi seninle başladı.
Bak Sanem, sen şu an çok sarhoşsun, tamam mı? Lütfen git.
Sen ve o küçük kapıcı kızı, sizin benim hayatıma soktuğunuz herkes, Ünal Sarrafoğlu, Emir Sarrafoğlu, Bülent, o şantajcı Hande, hepiniz hep birlikte beni bu hale getirdiniz.
Levent Bey, bir dakikanızı alabilir miyim?
Sanem, çok sarhoşsun. Lütfen git buradan. Lütfen.
O kadına inanamıyorum ya. Gerçekten inanamıyorum. Sen onu nasıl tanıyamamışsın Emir?
Ece bu Feriha'nın kaçıncı yüzü? Ve hiçbir yüzü de umurumda değil.
Yıllar önce tam tersini duymuştum.
Öyle bir kadınsın ki zaferini gözümüzün içine baka baka karşımızda kutlayacaksın değil mi?
Aa, çok gerginsin Ece. Nişanlının eski karısıyla çalışmamasına mutlu olursun zannediyordum.
Hala eğlenemedin mi Feriha?
Gece yeni başlıyor.
Ece dışarıda bekler misin beni?
Ne?
Dışarı çıkar mısın Ece? Neden Feriha?
Ne neden?
Bunca yaptıklarından sonra bu savaş neden Feriha?
Mehmet sorar, babam sorar, annem sorar. Seher bile sorar, sen soramazsın mı neden diye.
Feriha neden beni beklemedin? Hiçbir şey söylemeden, hiçbir şey konuşmadan neden çekip gittin?
Neden? Bak bu yüzden. Bu yüzden. Bunlar yüzünden işte. Bunun yüzünden. Hiç bitmeyecek bir partiyi seçtin sen.
Feriha sen benim seçim yapmamı bile beklemedin. Benimle konuşmadan çekip gittin.
Beni şaşırtmanı o kadar çok istemiştim ki.
Seni şaşırtmak mı? Feriha o senin işin. İlk günden beri beni şaşırtmak senin işin.
Neyi şaşırdın sen Emir? Beni mahkum ettiğin evden çıkmama mı şaşırdın? Levent Bey'le gittiğime mi şaşırdın? Yoksa geri dönmeme mi? Neye? Ben senin nişanlanmana bile şaşırmadım mesela.
Şaşırmazsın, sen şaşırtırsın Feriha.
Ben neye şaşırdım biliyor musun? Bana bir cevap vermeden çıktın gittin. Ben peşinden geldim. Seni kadeh kaldırırken gördüm. Seni seçimini yaparken gördüm. Ben seni beni terk ederken gördüm.
Sen Feriha ne gördün, ne duydun? Söylesene bir şey bana.
O gecenin bir önemi yok. Buraya bak, bu geceye. Ne haldeyiz bak.
Feriha bana bir şey söylemek zorundasın. Ben 3 senedir kendi kendime neden diye soruyorum. Bu yüzden bana bir şey söylemek zorundasın Feriha.
Sen bizi hiç bitmeyecek bir parti için bıraktın.
Sen benim parti devam edecek dediğimi duydun ve gittin değil mi?
Seni bir yükten kurtardım.
Feriha sen bizim konuşmalarımızın başını duymuşsun. Beklemedin. O konuşmanın nasıl bittiğini duymadın.
Kadeh kaldırıyordunuz. Ece ile bir gelecek planlıyordun.
Benim tek bir planım vardı. O da eve dönüp sana parti bitti demek.
Tavsiye etmem.
Neyi tavsiye etmiyorsun?
İçeride büyük hesaplaşma var. Beni kovdular. Seni isteyeceklerini zannetmiyorum.
Yalnızlar mı içeride?
Evet. Konuşacak çok konuları varmış. Bizi de kapı önünde beklemek düşüyor. Neden? Çünkü sevdiğin kadın hala intikam peşinde olduğu için. Ne kadar cesur bir adamsın sen. Onu bile bile EMİR'İN hayatını geri getirdiğin için. Sevdiğin kadının içeride intikam alırken kapının dışında bekleyecek kadar sabırlı. Feriha senin gibi bir adama sahip olduğu için çok şanslı. Umarım sen de onun kadar şanslısındır.
Sen işi seçmedin. Beni seçtin.
Nasıl öyle oldu ki?
Biraz daha bekleseydim yani, öyle mi? Ne kadar daha? Bir dakika mı? Birkaç saniye mi ne?
Beklemeseydin, ne bileyim girseydin ortalığı dağıtsaydın. Ne diyorsun sen deseydin, hesap sorsaydın benden, bir şey yapsaydın.
Birkaç saniye. Bir yanlış anlama. Bizi getirdiği yere bak.
Sen yine beni haklı çıkarmadın mı? Parmağında o yüzük yok mu?
Ya senin yüzüğün? Yüzüme bile bakmadan asla çıkarmam diye söz verdiğin yüzüğü çıkarmadın mı sen de?
Böyle sabaha kadar birbirimize hesap sorabiliriz. Hiçbir şey değiştirmez. 3 senedir yaşadığımız hiçbir şey değiştirmez.
Feriha bugün
Bugün ne? Bugün bize baktığında ne görüyorsun ki? Acıdan, öfkeden, hayal kırıklıklarından başka ne var bizde? Ne kurtarır ki bizi?
geç değil mi? Geç.
Geç.
Son gecemizi de mahvetti bu kadın.
Devamı yok.
Feriha.
Hava çok güzel değil mi?
İyi misin? Neyin var?
Evet, çok iyiyim.
Feriha seni dinlemek istiyorum. Anlat.
Bana bir şey sorma. Anlatabileceğim hiçbir şey yok. O kadar geç ki.
Geç olan ne?
Anlatabileceğim hiçbir şey yok gerçekten. Ben iyiyim. Gerçekten iyiyim. Bu sabah nasılsam öyleyim işte.
Eski karın yine amacına ulaştı. Daha bizi şutlamadan yüzünü hale getirdi.
Ece susar mısın?
Ece sus, Ece çık. Ece çık dedin de şu yüzünün haline bak. Sen gelmiyor musun?
Zor bir gündü bugün. Biraz kafa dinlemek istiyorum.
Zor olan gün müydü yoksa gece mi?
Ece hadi.
Kendini bana kapatıyorsun. Neden yapıyorsun bunu? Onun buraya neden geldiğini görmedik mi? Ne istediğini bilmiyor muyuz? Neden böyle davranıp ona istediğini veriyorsun?
Ben kimseye istediğini vermiyorum. Kimsenin de benden bir şey istediği yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.